Merhaba arkadaşlar. Size bugün maydanozdan bahsedeceğim. Maydanozun faydalarından bahsedeceğim. Maydanoz Türk mutfağında sıklıkla kullanılan bir yeşil bitkidir. İçerisinde A, C, K vitamini, folik asit gibi vitaminler bulunur. Potasyum, kalsiyum ve demir gibi mineraller de ayrıca yer almaktadır. Lif açısından çok zengin olan maydanoz hiç kolesterol içeriği olmamasıyla da bilinir. Antiinflamatuar, antibakteriyel özellikleri olan maydanoz, flavonoidler açısından da zengindir. Bu özellikleri ile maydanoz sağlıklı yiyecekler içinde sıralanabilir ve beslenme uzmanları tarafından tüketilmesi önerilmektedir. Maydanozun çeşitli vitamin, mineral, lif gibi içeriği ile sağlığa pek çok faydası vardır. Maydanozun faydaları şu şekilde sıralanabilir. Maydanozun içerisindeki C vitamininin kanda rol alan demirin emiliminde önemli bir rolü vardır. Aynı zamanda C vitamini ve beta karoten içeriği ile antiinflamatuar özellik gösterebilir. Bu özelliği sayesinde çeşitli enfeksiyon hastalıklarına karşı koruyucu özelliği vardır. Diğer yandan maydanozun antibakteriyel özelliği de vardır. Bu özelliği ile bakteriyel enfeksiyonların azaltılması amacıyla önerilebilir. Maydanoz A vitamininden zengin içeriği sayesinde göz sağlığının korunmasında görevlidir. Aynı zamanda göz hastalıklarının iyileştirilmesine yardımcı olabilir. A vitamini içeren yiyecekler cilt dokusunun korunmasında etkilidir. Kan şekerini dengeleyebilme özelliği olan maydanoz, diyabet hastalarına önerilen yiyecekler arasındadır. Aynı zamanda peridiyabet olarak tanımlanan insülin direncinin tedavisinde kan şekerinin dengelenmesi önemlidir. Bu hastalığın beslenme tedavisinde maydanoz tüketilmesi önerilir. Antioksidan içeren maydanoz kalp ve damar hastalıkları riskinin azaltılmasını sağlar. Bu açıdan damar hastalıklarından olan yüksek tansiyon, kolesterol gibi hastalıkların iyileştirilmesinde destek olur. Aynı zamanda folik asitten yüksek içeriği ile kanser gibi hastalıklara karşı bağışıklığı güçlendirerek vücudu koruyabilmektedir. Maydanoz içerisindeki flavonoidler sayesinde beyin sağlığı üzerinde olumlu etkileri vardır. Düzenli maydanoz tüketildiğinde beyin ile ilgili olan hafıza kaybı, konsantrasyon ve dikkat eksikliği gibi hastalıklara yakalanma riskini azaltabilir. Maydanoz, kanın pıhtılaşma faktörü olarak bilinen K vitamini içerir. Bu açıdan kanın pıhtılaşmasında sağlıklı bir döngünün olması için maydanoz tüketimi önerilmektedir.
Maydanoz tüketiminin diş eti hastalıklarına karşı iyileştirici etkisi vardır. Aynı zamanda ağız kokusunu gidermesi için tavsiye edilmektedir. Ayrıca maydanoz besleyici içeriği sayesinde sağlıklı kilo verme diyetlerinde sıklıkla önerilen bir yiyecektir. Lifli yapısı sayesinde uzun süre tokluk sağlayabilir. Bu sayede maydanoz içeren diyetler ile kilo vermek daha kolay olabilir. Detoks karışımların vazgeçilmesi olan maydanoz, karaciğerde biriken zararlı toksinlerin atılmasında da etkilidir. Maydanoz pek çok faydasıyla sağlıklı beslenmede uzmanlar tarafından sıklıkla önerilen bir yiyecektir. Ancak porsiyona dikkat edilerek tüketilmeli, aşırıya kaçılmamalıdır. Maydanoz suyunun maydanozun sap kısımlarının bir süre kaynatılmasıyla elde edilir. Maydanoz suyu genel olarak çay şeklinde tüketilir. Maydanoz suyu maydanozun içerisindeki bileşenlerin suya geçmesiyle faydalı bir özellik kazanabilir. Maydanoz suyu faydaları maydanozun faydaları ile benzerdir. Maydanoz suyunun tüketilmesiyle vücutta biriken toksinler daha kolay atılabilir. Mide ve bağırsakları rahatlatarak sindirimi kolaylaştırıcı etkisi vardır. Aynı zamanda antienflamatuar etkisi sayesinde özellikle idrar yolu enfeksiyonu ve böbrek taşının düşürülmesinde etkileri vardır. Üst solunum yolu enfeksiyonlarına karşı da iyileştirici etkisi olan maydanoz suyunun astım ve nefes darlığı gibi hastalıklara karşı tüketilmesi önerilir. Diğer yandan vücudun su tuttuğu ödem durumlarında maydanoz suyu vücuttaki ödemin atılmasına yardımcı olur. Regl dönemi karın ağrılarının hafifletilmesinde etkili olabilir. Ek olarak menopoz dönemindeki kadınların menopozdan kaynaklanan sıkıntıların hafifletilmesine yardımcı olabilir. Ancak kaynatılmış maydanoz suyunun faydaları için maksimum beslenme uzmanının önerdiği miktarlarda tüketilmelidir. Fazla tüketildiğinde zararlı olabilir ve farklı sağlık problemlerine sebep olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkürler.